Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, biz dün köye geldik. Bugün de dedemin mezarına geldik. Burada bir tane kedi var. Ben şimdi ona dayanamadım. Biraz da ekmek vereceğim ona. Gel, gel, gel,
Bu, ayı, ayı, ayı.
gel, gel,
Ah, mama diyeceğim. Mama diyeceğim. Mama
gel, gel, gel. Evet arkadaşlar, gelmiyor. Çünkü çok yorulduğu için. Ben şimdi ekmek almaya gidiyorum. Bak hala sen şuna direkt dök.
Ama ıslatsak daha güzel, yavru olur.
O çok büyük. O çok büyük aşkım.
Şey Elif, yol kenarında değil de iç kısma.
Hayır, böyle böyle.
Yola çıkarsa arabalar ezer onu.
Gel. Gel şöyle şu tarafa gel.
Gel.
Arabanın altına gitme, gel.
Gel bak. Gel bak canım. Canım.
Oraya birazcık parçala yere koy, parçala koy, parçala koy.
Canım.
Parçala.
Canım.
Parçala parçala.
Canım.
Getir getir Azra getir.
İçeriye inmiş.
Araba ezer, araba ezer bunu. Şöyle gel gölgeye, şuraya.
Az şey, Erol to, kumsal.
Koy anne. Hayır annem, masada olmaz. Bak buraya koy, koy anneciğim o ekmekleri kır.
Hala şunları dök.
Tam oraya koy hepsini. Ha, ıslatacağım birden.
Gitmesin hadi. Koy koy annem hızlı hızlı.
Bazen büyük oluyor.
Şuna ha. Yenge.
Hangi birinden başlayacağını bilmiyor ya. Canım.
Islatalım da.
Anneciğim daha büyük parçalar yapabilirsin. O koparıyor ısırınca. Zaten yumuşayacak ya ekmek.
Anne, anne, anne senden göreceksin.
Hayır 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 kumsal sakın anneciğim.
Oy.
Kalk yenge, kaldırsana.
Al, al,
Anneciğim daha büyük parçalar aşkım. Islanacak ya onlar zaten çok kolay ısırılacak.
al, al, al bakalım.
Evet.
Bakalım.
Burada bakkalda yok ki salam falan alalım.
Hadi kim?
Al, di, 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 di. Şimdi, al, al.
Hayır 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 ama şu an.
Evet arkadaşlar, ben şimdi oraya götürdüm kediyi. Yola çıkmıştı, elime alıp götürdüm ve biraz ekmek parçaları koyup eline parçaladım ve su döktüm biraz yumuşasın diye ve onları yedim. Ben öyle köşeye koydum. Bakın şimdi geliyor.
Bir tane verdim. Evet arkadaşlar, şimdi biz gidiyoruz başka bir yere. Dün geç geldiğimiz için biz bu köyü gezeceğiz.
Hadi bakalım nereye gidiyoruz.
Hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de altın balık tesislerin
Altındere Alabalık tesislerine geldik.
burada bir nehir var. Böyle. Burada Türk bayrağı var. O, o yukarıdan bakıyor ve böyle buraya geliyor. Şimdi e, biz de oraya çıkacağız.
Hadi.
Arkadaşlar hadi gidelim.
Buğlem. Buğlemcim. Bebek kucağa almak yok kızım.